Bakın Banu Hanım, ben afetse bir ilim milletvekiliyim. Geçtiğimiz yıl 11 Ağustos'ta yine Akdeniz bölgesinde yangınlar varken 11 Ağustos'ta sel felaketiyle sarsılan Ayancık Türkeli ilçelerimiz Sinop'ta oldu. Kastamonu'da da Bozkurt ilçemiz oldu. Afetin olduğu sabah saatleri saat 7 civarıydı. Sabah 7.30'da Cumhurbaşkanı yardımcımızla telefonla görüştüm. İçişleri Bakanımızla, Ulaştırma Bakanımızla, Sağlık Bakanımızla hepsiyle telefonla görüştük. 30 gün boyunca İçişleri Bakanımız, Çevre Şehircilik Bakanımız, Enerji Bakanımız ve Koordinatör Bakanı olarak Ulaştırma Bakanımız Ayancık'ta vatandaşlarımızla yattı, vatandaşlarımızla kalktı. Biz geçmişte afetler yaşandığında vatandaştan nerede bu devlet feryadını duyardık. Sesimi duyan kimse yok mu feryadını duyardık. Ve bu ifadeler sembolleşmişti Türkiye'de.
99 deprem.
Yani 99 depremini hatırlıyoruz. Keşke hatırlatmak zorunda bunları kalmasak. Ama o zaman sesimi duyan yok mu, sesimi duyan var mı cümleleri neredeyse hayatımızın gündelik bir parçası haline gelmiş, simge haline dönüşmüştü. Şimdi ben Ayancık'ta da aynı şeyi gördüm. Yine yangın bölgelerinde de benzer şeyleri arkadaşlarımız gördüler, bizler de gördük. Nerede bu devlet diyen bir toplumdan Allah devlete millete zeval vermesin, Allah hepinizden razı olsun diyen bir noktaya geldik. Bu bizim afetlerle mücadele gücümüzün bir sonucu olarak ortaya çıktı. Bugün Türkiye afetlerle mücadelede biraz önce verilen afet örnekleri, uluslararası afet örneklerinden hareketle söylüyorum bunu. Afetlerle mücadele konusunda dünyada gerçekten gıptayla takip edilen bir ülke haline gelmiştir. Gerek organizasyon yapısı itibariyle, gerek eğitimli insan gücü itibariyle, gerekse ekipman itibariyle. Bakın biz Ayancık sokaklarında selde gezerken Ulaştırma Bakanımızla beraber bir vatandaşımız afet bölgesinde yürüyoruz. Bir vatandaşımız bize seslendi. Hatta basına da yansıdı, sosyal medyada da çok döndü. Dedi ki Sayın Vekilim, Sayın Bakanım bir dakika bakabilir misiniz? Döndük. Bize dedi ki ben Recep Tayyip Erdoğan'a hakaret suçundan 10 ay 20 gün hapis cezası almış bir vatandaşım. Recep Tayyip Erdoğan'a hakaret ettim ve bunun karşılığı olarak da 10 ay 20 gün hapis cezası aldım. Şimdi reisimle selam söyleyin. Kullandığı ifadeyi aynen söylüyorum. Ve Soner Bey, o ismini de anayım buradan. Reisime selam söyleyin. Kendisinden helallik istiyorum. Ben sizin bu kadar kısa sürede afete müdahale edebileceğinizi ve bu kadar kısa sürede organize olabileceğinizi hiç düşünmemiştim. Gerçekten benim tahmin ettiğimden çok farklı bir yönetim organizasyonu var. Cumhurbaşkanına selam söyleyin. Kendisinden helallik istiyorum dedi.